Selamun aleyküm kıymetli dostlar, değerli arkadaşlar. İbn Hazm'ın Güvercin Gerdanlığı Sevgiye ve Sevenlere Dair adlı eserinin Aşkın Mahiyeti bölümünden devam ediyoruz. Aşkın Mahiyeti. Allah seni yüceltsin ve korusun. Bil ki aşk şakayla başlar, ciddi durumlarla biter. Aşkın çeşitleri tanımı yapılamayacak ölçüde inceliklerle doludur. Onlar ancak aşık olunca anlaşılabilir. Aşk ne din tarafından inkar edilir ne de yasalarca yasaklanabilir. Çünkü kalpler ancak Allah'ın elindedir. Allah ne büyük ve ne kadar yücedir ki kurtuluşa ermiş olan halifeler ve imamlardan birçokları aşık olmuşlardır. Eski zamanlarda yüce erdem sahibi insanlar ve fakihler arasında aşk şiirleri çok ünlü olan insanlar vardır ki burada adlarını anmaya gerek duymuyorum. Bu konuda Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe bin Mesud'un kendisi ve şiirleri hakkında bildiklerimiz yeterlidir sanırım. Kendisi Medine'nin yedi ünlü fakihlerinden biridir. İbn Abbas'tan radıyallahu anhu bize ulaşan bir fetva fazladan bir açıklama gerektirmeksizin bu konuyu yeterince açıklığa kavuşturmaktadır. Aşkın öldürdüğü bir kimseye kefaret ve kısas gerekmez. İnsanlar aşkın mahiyeti üzerinde tam anlamıyla anlaşamadılar. Üzerinde çok kafa yordular ve uzun incelemeler yaptılar. Benim düşünceme göre aşk ruhların çeşitli varlıklar arasında bölünmüş parçalarının birleşimidir. Bu birleşme onların en yüksek temel öğelerinden meydana gelir. Allah rahmet eylesin. Muhammed bin Davud'un bir takım filozoflardan naklettiği gibi değildir kuşkusuz. Onlara göre ruhlar bölünmüş kürelerdir. Aşk bizzat ruhta oluşan bir şeydir. Kimi zaman olur ki aşk gerçekten dışarıdan bir nedene dayanır. Ama o zaman neden ortadan kalkınca aşk da ortadan kalkar. Öyleyse siz herhangi bir nedenden dolayı seviliyorsanız bunu neden ortadan kalkınca sizden kolaylıkla yüz çevrilir ve artık sevilmezsiniz. İşte bu manaya gelen aşağıdaki dizeleri tahvil İbn Hazm. Sana olan aşkım her zaman oluşuna dek bir biçimde sürecek. Ne azalacak ne artacak. Sonsuza dek devam edecek. İrademden başka bir ilk sebebi yok bunun. Hiç kimse bana bundan başka bir sebep ileri süremez. Bir şeyin nedeninin başka bir şeyde olduğunu anladığınızda onun varoluş nedenini yitirdiğini görür görmez o şey de yok olacaktır. Ama bir şeyin nedeninin bizzat kendinde olduğunu anladığımız zaman onun sonsuza dek sürmesi sağlanmış demektir.
Aşka ilişkin duyguların çeşitli türleri olduğunu hepimiz biliriz. İster eylemde ortak bir çaba gösterdikleri için olsun, ister inanç bakımından ortak ilkelere sahip oldukları için olsun. İsterse insanın arzu ettiği bir bilimin yüksek değerleri beraberce aradıklarından dolayı olsun. Şüphesiz en değerli aşk Yüce Allah'ın aşkından oluşup birleşenlerin aşkıdır. Bütün bu sevgi türlerinin nedenleri yok olunca kendileri de yok olur. Nedenler çoğalınca sevgiler de çoğalır. Nedenler küçülünce sevgiler de küçülür. Nedenler yaklaştıkça sevgiler de sığlaşıp yoğunlaşır. Nedenler uzaklaştıkça sevgiler de çözülüp dağılır. Ruhu kucaklayan gerçek sevgi kuşkusuz bu kuralın dışındadır. Bu tür bir sevgi ancak ölüm nedeniyle sona erebilir. Nitekim şu örnek kapsamında değerlendirilebilir. Yaşlı birisi geçmişte yaşadığı bir aşkı unuttuğunu iddia ediyor. Ama geçmişe ilişkin anıları kendisine hatırlatınca aklı başına geliyor. Anılarını hatırlıyor ve gönlü hoş oluyor. Geçmişte duyduğu o tatlı heyecanları tekrar duyuyor. Yürek atışları hızlanıyor, üzüntüden iç çekmeye başlıyor. Demek oluyor ki aşk ruhu gönül hoşluğu canların birbirinde kaynaşıp erimesidir. Birisi buna itiraz edip şöyle bir soru sorabilir. Eğer böyle olsaydı iki sevgilinin sevgisi eşit olurdu. Çünkü her iki parça da eşit biçimde birleşmiştir. Aynı paya sahiptir. Bunun şöyle cevaplıyorum. İtiraz yerinde bir itirazdır ama kendisi seveni sevmeyen kimsenin ruhu kendisini gizleyen olaylarda ve etkisini sıfıra indirecek perdelerle her yanda öylesine kuşatıp çevirmiştir ki kendisiyle birleşmeye çağrılan parçanın varlığını bilincine bile varamazdı. Evet değerli dostlar, İbn Hazm bu aşkın e, oluşuyla ilgili aşkın mahiyetinde deliller öne sürüyor. Bu delillerden bir tanesini okuyalım. Eğer aralarında doğal nitelikler bakımından bir uyum ya da benzerlik yoksa birbirini seven iki kişiden söz edemezsiniz. Bunun kesinlikle böyle olması gerekir. Benzerlikler ne kadar çoksa birleşme o kadar büyük, sevgi o ölçüde sağlam olur. Bunu anlamak için kişisel olarak bakmak yeterlidir. Bunu Allah'ın elçisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü şöyle söyler. Ruhlar askere alınmış bir ordudur. Orduyu oluşturan askerler birbiriyle tanışıyorlarsa aralarında iyi geçim olur. Birbiriyle tanışmıyorlarsa aralarında geçimsizlik ve uyuşmazlık sürer.
Yine bu konuda dindar iyi birisi şöyle demektedir. İnananların ruhları birbiriyle çok iyi tanışır ve anlaşırlar. Hipokrat'ta bu konu hakkında şöyle bir sözü vardır. Eğer o beni seviyorsa ben de birçok huyumla onun huyuna benzemeliyim diye cevap verir Hipokrat. Eflatun yani Platon kralın birisinin kendisini tutukladığını anlatır. Beraat edinceye kadar kral kendisinin suçsuz olduğunu anlayıncaya kadar suçsuzluğunu savunmaktan geri durmaz. Platon'un sözlerini krala götüren vezir ona şunları söyler. Ey kral, onun suçsuz olduğunu anladın. Öyleyse aranızda daha ne var? Doğrusu der kral, ona karşı hiçbir şeyim yok. Ama onun tutumunda açıklayamadığım bir takım uygunsuzluklar seziyorum der. Vezir Platon'un kralın efendisi hakkındaki düşüncelerini ilettiğinde, öyleyse der Platon, ruhumda ve karakterimde onun ahlakına ve huylarına denk bir şeyler aramalıyım. Anladım ki bu hakkaniyet sevgisi ve büyük haksızlık korkusudur. Bu nitelikleri kendimde fark ettim. Bu huyumu sağlar sağlamaz ve kendimin şu anda sahip olduğum bu niteliği onunkine denk bir biçime sokar sokmaz beni özgürlüğüme kavuşturdu. Ve vezire şöyle der: onun hakkında duyduğum tüm kuşkularım işte şimdi kayboldu. Ehli kelam şairleri çoğu kez aşk kavramını şiirlerinde işlemişlerdir. İşte bu nedenle onlar dıştan görünene soyut ya da deruni bir şeymiş gibi seslenirler. Düşmanlarımızın üzerindeki zaferlerimizin ve bizi yenilgiye uğrattıklarında bozgunumuzun nedeni tüm insanların ruhlarına sana eğilim göstermelerinden başka bir şey değildir. Ey insanlar arasında saklı inci, önlerinde gittiğin kimseler asla geri dönmezler. Çünkü senin gittikçe yükselen nuruna yönelmişlerdir. Onların arkalarına geçersen ruhları onları istemeseler de sana doğru döndürecektir ve izleri üstüne geri dönecek. Sen melekler aleminde misin yoksa insanlar aleminde mi? Açıkça söyle bana. Çünkü ayırt etme. Yetim ile alay ediyor güçsüzlük. İnsan şekline benzer bir şey görüyorum ama üzerinde biraz düşününce anlıyorum ki ulvi bir varlık o.
Yarattıklarına nice yollar hazırlayan yüce varlık kutlu olsun. Öyle ki seni doğal ve parlak bir nur kılmış. Hiç kuşkum yok. Bence sen ruhlarda yer eden cazibeli bir uyumla bizlere gönderilmiş bir cansın. Senin bir yaratık olduğun konusunda görülebilir bir varlık olmanın dışında yeterli kanıtımız yok elimizde. Şayet bakışlarımız senin gerçek varlığını yakalayamazsa seni yalnızca yüce ve gerçek akıl olarak düşünmekten başka ne gelir elimizden? Tüm karşıtların onda birleştiğini gördüğüne göre bütün bu anlam farklılıklarını nasıl sınırlayacaksın? Ey boyutsuz ve yönsüz varlık! Ey sürekli var olan, hiç yok olmayan Aras! Sen tüm kelam yöntemlerimizi alt üst ettin bizim. Sen ortaya çıktığından beri artık hiçbir şeyi anlamaz olduk biz. Aynı saptamalar kin ve nefret için de söz konusudur. Çok sevgili dostum, aşk göz açtırmayan bir derttir. Bu derdin ilacı acısıyla orantılı olmalıdır. Bu hastanın zevk aldığı bir hastalık, dert sahibinin arzuladığı bir acıdır. Bu derde kim uğrarsa artık iyileşmek istemez. Acı çeken ise bu acıdan kurtulmayı arzulamaz. Aşk insana vaktiyle iğrendiği şeyleri süslü püslü gösterir. Kendisine zor gibi gözüken şeyleri kolay gösterir. Doğuştan olan huyları, doğal eğilimleri değiştirecek kadar ileri gider. Tanıdıklarım arasında genç birisi aşkın tuzağına düşmüştü. Tutkusu onu iyice kuşatmış, bu yüzden sağlığı iyiden iyiye bozulmuştu. Buna karşın Yüce Allah'a kendisini bu dertten kurtarması için bir yakarışta bulunmuyor, dudaklarından bu anlamda en ufak bir dua dökülmüyordu. Tüm duası sevdiğiyle birlikte sevdiğine sahip olmayı dilemekten ibaretti. Yine de acısı büyük, kuşkusuz, sonsuzdu. Hastalığından kurtulmayı bir an için de olsa istemeyen biri hakkında ne düşünülebilir? Bir gün kendisiyle beraber olma fırsatını buldum. Başı eğik, bakışı sönük o kötü durumunu görünce gerçekten çok üzüldüm. Konuşmamız sırasında ona Allah seni bu dertten kurtarsın dedim. O sırada yüzünün birden değiştiğini gördüm. Evet sevgili dostlar, aşkın mahiyeti bölümü böylelikle kısa özetle bitmiş oldu. Aşkın belirtileri üzerinde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanetsiniz.